Ammar bin Yasir radiyallahu anh kimsesiz, fakir, Yemenli bir aileye mensuptu. İslam tarihinde Yasir ailesi adıyla anılan bu aile, müşriklerin en büyük zulüm ve işkencelerine maruz kaldı. Bu işkencelerin tek bir sebebi vardı. Yasir ailesinin İslam nuruna bağlanmaları. Müslümanların sayısı arttıkça müşrikler endişeye kapılıyordu. Bedevi, vahşi müşriklerin elinde müminleri caydırmak için işkence silahından başka bir şey yoktu. Caydıramayınca da çılgına dönüyorlardı. Yasir ailesinin genç evladı Hazreti Ammar'ın gönlü İslamiyet'le çarpıyordu. Mutlaka gidip Resulullah'ı görmeli, İslamiyet'i ondan öğrenmeliydi. Resul-i Ekrem Efendimiz İslam'ın tebliğ merkezi olan Darül Erkam'daydı. Burada gelenlere İslam'ın hakikatlerini anlatıyor, nazil olan ayetleri öğretiyordu. Hazreti Ammar doğruca Darül Erkam'a vardı, Resulullah'ın huzuruna gitti. Kur'an-ı Kerim'in yüce hakikatlerini dinledi. Orada hemen İslamiyet'i kabul etti. Bu sırada yeryüzünde Müslümanların sayısı bir elin parmağı kadardı. Rivayete göre ilk Müslüman olan 7 kişiden biri de Hazreti Ammar'dı. Yasir ailesinin tamamı İslamiyet'le müşerref oldu. Fakat bunu gizliyordu. Çünkü bu aile Mekke'ye dışarıdan gelmişti. Mutlaka güçlü bir kabilenin himayesinde bulunmaları gerekirdi. Ans kabilesinin Yam koluna mensup olan babası Yasir, kaybolan kardeşini aramak için Yemen'den Mekke'ye geldi. Beni Mahzum kabilesinden Ebu Huzeyfe'nin himayesine girdi ve Sümeyye adlı cariyesiyle evlenerek oraya yerleşti. Ammar bu evlilik sonucu dünyaya geldi. Yasir ailesinin hamisi Mekke müşriklerinin kuvvetli kabilelerinden Mahzum oğullarıydı. Bu kabile Yasir ailesinin Müslüman olmasına asla tahammül edemezdi. Himayelerine aldıkları bu insanlara akıl almaz işkenceler tatbik ettiler. Yasir ailesinin her şeyini kabul edebilirlerdi fakat Müslüman olmalarını asla. Önce mükafatlarla vazgeçirmek istedilerse de muvaffak olamayınca işkencelere giriştiler. Böylece İslam tarihinin ilk işkenceli hayatını bu ilk Müslümanlar yaşadı. Yasir ailesinin üç ferdi Hazreti Yasir, Hazreti Sümeyye ve Hazreti Ammar kızgın kumlar üzerine yatırılarak Mekke'nin dehşetli sıcağında aç ve susuz bırakılmışlardı. Müşriklerin bu işkencelerini gören ve engel olamayan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna çok üzülüyor ve Yüce Allah'a şöyle yalvarıyordu.
Allah'ım, Yasir ailesinden rahmetini esirgeme, onları affet. Hazreti Yasir, Resulullah'ı görünce dayanamayarak gözyaşları içinde, "Ya Resulallah, bu işkenceler ne zamana kadar devam edecek?" diye sordu. Resulullah Efendimiz, "Sabredin ey Yasir ailesi, sabredin. Bu sabrınızın ve sebatınızın mükafatı cennettir" buyurarak onları teselli etti. Yasir ailesi gerçekten İslam tarihinin en üstün sabır örneğini göstermişti. Müşriklerin isteklerine ise asla boyun eğmemişlerdi. Onlar Kur'an'ın nuruna aşık olmuşlardı. Ailenin büyüğü Hazreti Yasir işkenceler altında İslam'ın izzetini muhafaza etti. Zalimlere asla boyun eğmeyerek ruhunu Cenab-ı Hakk'a teslim etti. Cesedi işkenceler altında ezilirken ruhu şehit olarak cennete uçtu. Hanımı Hazreti Sümeyye imanda sebatın zirvesindeydi. Ona işkence yapmayı üzerine alan İslam'ın en büyük düşmanı Ebu Cehil'di. Fakat Hazreti Sümeyye, Ebu Cehil'in bütün zorlamalarına beş para ehemmiyet vermiyordu. Ebu Cehil onun bu ısrar ve sebatını anlamıştı. Sonunda mızrağını çekti, şehit etti. Böylece Hazreti Yasir İslam'ın ilk erkek şehidi, Hazreti Sümeyye de İslam'ın ilk kadın şehidesi oldu. Onlar bu ağır imtihanları başarıyla verdi. İslamiyet'in kökleşmesi için hayatlarını feda etti. O büyük peygamberin müjdesine mazhar olarak ebedi saadete girdiler. Sıra artık oğulları Hazreti Ammar'a gelmişti. Gözü önünde anne ve babası acımasızca şehit edilmişti. Kendisi de ağır işkenceler altında halsiz kalmıştı. Müşrik grubun Ammar'dan istedikleri Resulullah'ın aleyhinde konuşmasıydı. En azından imanından vazgeçtiğini, Lat ve Uzza putlarının Muhammed'in dininden iyi olduklarını belirtmesiydi. Hazreti Ammar metanetini yitirmemişti. Fakat kurtuluş çaresi yoktu. Ya öldürülecekti veya istedikleri şeyleri söyleyecekti. Hazreti Ammar, İslamiyet'in yücelmesi için hangisinin daha iyi olacağını düşünüyor, bir türlü karar veremiyordu. Onların istediklerini söylemek ölümden daha ağır geliyordu. Nihayet yine Resulullah'a kavuşmak için isteklerini yerine getirdi. Diliyle dininden vazgeçtiğini bildirdi. Müşrikler de onu serbest bıraktı. Hazreti Ammar kalben söylememişti ama yine de endişeliydi. Kalbi tir tir titriyordu. Ellerinden kurtulur kurtulmaz doğru Resulullah'a koştu. "Helak oldum, imanımı inkar ettim ya Resulallah" dedi ve hadiseyi baştan sona anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalbin nasıl diyerek söylediklerine kalbinin iştirak edip etmediğini sordu. Kalbim imanla doludur diyen Hazreti Ammar'a Resulullah'ın cevabı şu oldu. Ammar tepeden tırnağa imanla doludur. Şayet sana tekrar böyle işkenceler yaparlarsa tekrar aynı taktikle ellerinden kurtulmanda bir mahsur yoktur. Hazreti Ammar Resulullah'ın bu beyanı üzerine sakinleşti, huzura kavuştu.
Ammar'ın başına gelen bu hadise üzerine ayet-i kerime nazil oldu. Kalbi imanla dolu olduğu halde inkara zorlanan kimselere bir mesuliyetin olmadığı beyan edildi. Böylece Hazreti Ammar'ın imanını Kur'an tasdik ediyordu. Hazreti Ammar daha sonra Medine'ye hicret etti. Resulullah onu Ensardan Huzeyfe bin Yeman'la kardeş yaptı. Mekke'de ona en ağır işkenceleri reva gören müşrik Hüzeyfe bin Mugire'ye karşı Yüce Allah ona en iyi dost ve kahraman kardeş olan Hazreti Huzeyfe bin Yeman'ı vermişti. Bu saadeti tadan Hazreti Ammar daima Allah'a şükrederdi. İslam tarihinde ilk mescit fikrini ortaya atan Hazreti Ammar'dı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiklerinde Resulullah'a bir ibadetgah ve istirahatgah lazım diyerek ilk olarak bir mescit yapılmasını teklif etti. Kube Mescidi onun bu fikrinden doğdu. Hazreti Ammar bu mescidin bizzat inşası sırasında büyük gayret sarf etti. Herkes bir kerpiç taşırken onun iki kerpiç getirdiğini gören Resulullah üzerindeki tozları silkeleyerek "Vah Ammar! Kendisini asi, bağı bir topluluk öldürecek. Ammar onları cennete, onlarsa onu cehenneme davet ederler" dedi. Hz. Ammar Bedir ve Hendek harplerine katıldı, büyük kahramanlıklar gösterdi. Yalancı peygamber Müseylimi'ye karşı savaştı. Harp esnasında Müslüman mücahitlerin morallerini devamlı yüksek tuttu. Sevgili peygamberimizin çok sevdiği sahabilerden birisi şüphesiz Hazreti Ammar'dı. Resulullah Ammar'ı görünce yüzü sevinçle dolardı. Ammar'a düşman olan Allah'a düşman olur. Ona kin besleyen ve onu kızdıran Allah'ı kızdırmış olur. Cennet Ali, Ammar, Selman ve Bilal'i şiddetle arzu etmektedir şeklindeki hadis-i şerifler, Peygamberimizin Hazreti Ammar'ı ne derece sevdiğini göstermesi bakımından manidardır. Şu hadise bunun canlı bir misaliydi. Bir gün Halid bin Velid ile Hazreti Ammar arasında bir tartışma çıktı. Tartışmada Hazreti Ammar haklıydı. İkisi de birbirlerini Resulullah'a şikayet etti. Resulullah Efendimiz Hazreti Halid'den Ammar'ı kızdırmamasını istedi. Hazreti Halid der ki, yemin ederim Resulullah'ın huzurundan ayrıldığımda Hazreti Ammar'ı nasıl memnun edeceğimden başka bir şey düşünemiyordum. İslam tarihinde evinin bir bölümünü mescid olarak ayıran ilk şahıs oydu. Buhari onun şu sözünü sahihine almıştı. Üç şeyi her kim bir araya getirebilirse imanın tamamını elde etmiş olur. Kendi aleyhine de olsa insafı elden bırakmamak, herkese selam vermek, fakirken bile sadaka vermek. Ammar bin Yasir'e ait olduğu söylenen bir kılıç Topkapı Sarayı Müzesi'nin Mukaddes Emanetler bölümünde muhafaza edilmekte. Zühd ve sadelik içinde bir hayat geçiren Hazreti Ammar, Hicri 37 senesinde Sıffin Harbi'nde şehit oldu. Allah ondan razı olsun.